Selam herkese. Şimdi bir parada direkt Chosen geldi. Altın küpü late game'e gitmek için çok güzel bir seçenek. Daha önce şu Petris zincirleri yapmıştık biliyorsunuz. Önce güvenliği de giderseniz eğer bu Galio'ya süper kahraman açıp gitmeniz lazım. Erken aşamada bitirmeniz lazım. Ben burada late game'e gitmeyi daha uygun buldum. Gangplank ileri sürüldüğünde takım bir rakibe alt edince %50 ihtimalle bir altın kazandıracak. Benim için çok güzel bir seçenek. Bunu seçtiğiniz andan itibaren bu aşamadan sonra hiçbir şekilde board'unuzu güçsüz tutma şansınız yok arkadaşlar. Olabildiğince board'u kuvvetli tutmanız gerekiyor. O yüzden yeraltı ile bu Chosen seçeneğine gitmeyin. Ya da çok erken aşamada Samira falan buluyorsanız, onu da itemleyebiliyorsanız belki oynanabilir. Ama yeraltı için işte bir şampiyon bile olsa güçsüz koyabiliyorsunuz. O yüzden olabildiğince güçlü çıkmak gerekiyor. Burayı kazandık. İki galibiyet serimiz var. Bir tane Titan yapmıştık. Yine aynı prensipten dolayı galibiyet serisi almak için erken aşamada yapabildiğim late game'de kullanabileceğim itemleri bir an önce yapmak istiyorum. Dövüşçü de açtık Renekton için. Gözcümüz de açık. Orada bir Kai'Sa vardı. Erken aşamada geldi önümüze. Hem Vayne'imiz hem Kai'Sa'mız bizi uzun bir süre erken aşamada tutabileceğini düşünüyorum açıkçası. Burada da bir altın çıkarabildik. Yani o da biraz şansa kalıyor. Bazen bir elde 5 altın 4 altın çıkarabiliyorsunuz. Bazen bir tane çıkarabiliyorsunuz. Karoselde manayı aldık. Şimdi çok erken aşamada Bel'Veth buldum. Bu çalışma sistemi tutmazsa eğer Bel'Veth'e geçebilirim. Riven da sonuçta Blitzcrank'ten daha güçlü 3 paralık şampiyon. O yüzden onu koyduk bu arada. Rakip de Chosen Talon'a gidiyor. İtemlerini de bulabilmiş. Yani bu rakip daha deminki oynadığımız rakiplerden biraz daha güçlüydü. O manayı da gittim Vayne'e verdim. Zaten Vayne'i veya bu şu an tahtadaki hiçbir şampiyonu tutmak zorunda değilim. Belki Bel'Veth oynayabilirim. Bizim için çok iyi olmadı. 3 şampiyonu ayakta kaldı rakibin. Galibiyet serimiz gitti ve sadece bir altın çıkarabildik. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir Zed buldum. Bel'Veth'im de var. Proaktif bir şekilde boardumu değiştirmeye gittim. O Titan'da gittim. Zed'e verdim abi. Şimdi 17 gold'dayız. 20'ye çıktık tabii. Ama orayı da kazanamadık arkadaşlar. 20 gold faizinden faydalanıyoruz diyelim. Gelen itemleri de görüyorsunuz. İtem tutmamam lazım. Çünkü rakipler de güçlenecek bu aşamada. Özellikle erken aşama Chosen'ı gelmişken erken aşamaya giden arkadaşlar çok güçlü olarak çıkıyorlar karşınıza. Hextech'i de gittim direkt Zed'e verdim. Burada Yasuo'yu koydum. Lazer pilini açmak için koydum. Düellocu 3'te. Evet. Düellocuyu 4'e çıkarsak burada biraz daha güçlü olabilirdik. Orada ben yine bir hata yapmış olabilirim. Bel'Veth yerine Vayne koysak burada. Ben işte bir Vayne'imiz var sonuçta bizim. 4 düelist olacak. %9 yük başına saldırı hızı kazanacak düellocular. Olsun. Yani Bel'Veth de erken aşamada bayağı aslında güçlü. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız şu an 4 paralık şampiyonlarımızı 2 yıldız yapmak çok zor. O rakip ekonomik tutuyordu. O yüzden rahat bir şekilde kazanabildik. İkinci seçenek altın augment geldi. Şimdi dürbünlü silahlara gitmek istemiyorum. Çünkü Bel'Veth oynamayı düşünmedim bu el. İtemlerim de şu an için çok böyle okey değil. Rolleyim dedim. Rolledim. Yükseliş de olabilir. Lüden'in feryadı da olabilir. Ben late game'de 5 paralık şampiyonlara gideceğim için bana çok eşya lazım. Bu eşyaları elde edebileceğim seçenek bileşen eşyalardı. 3 tane eşya verecek bana sonuçta.
Şimdi direkt adalet elini yaptık. Manamız vardı zaten. O kemeri de Renekton'a verdik. Renekton'u da taşıtıyoruz. Burada Bel'Veth'ten vazgeçtim. Dediğim taktiğe geçtim. 4'te 53'e geçtim. Galibiyet serisi olabilirdik. Yani orada da galibiyet aldın abi niye geçiyorsunuz diye. Yani rakip ekonomi tuttuğu için galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Mesela bu rakip güçlü. Daha deminki oynadığımız rakiplere göre. O yüzden yine aslında biz kaybettik burayı. Kötü oldu bizim için. Sadece bir tane para çıkarabildik. O Renekton'la Talon'u sattım arkadaşlar. 30 gold faizini aldım en azından. Burada mağlubiyet serisindeyim ama level'a çıktım. Çünkü bir an önce altın çıkarıcıdan maksimum faydayı sağlamam lazım. Bir altın iki altınla olmaz yani. En azından her round 2-3 altın oradan çıkarabilirsem. Mesela burada 2 altın direkt çıktı gördüğünüz gibi. Üçüncü de çıktı. Şimdi burada 3 altın çıktı mesela. O Riven'da sattık. 10 gold faizinden faydalandık. Ekonomiyi çok tutmadan level'a gitmem lazım. Carousel'de gittim. Sejuani vardı. Sejuani'yi aldım. Sejuani benim kilit şampiyonlarımdan biri olabilir. Late game'de dediğim gibi 5 paralık güçlü şampiyonları koyacaksın. Bir de Sejuani'yi koyacaksın. Sejuani'ye de tank itemleri verebilirsem eğer bayağı güçlü olur bu Sejuani. Şimdi Hextech ve Titan'ım olduğu için ona uygun şampiyonlara gitmem lazım late game'de de. Yani ne olabilir bilmiyorum. Urgot da olabilir ama Aphelios da belki olabilir. Fiddle kesinlikle olur. Nunu olabilir. Bakacağız yani. Onu artık biraz oyunun bana hangi şampiyonu önüme attığına göre karar vereceğim. Zaten bir şeyi forcelayınca çok genelde olmuyor. Böyle tamamen kadere bırakmak gibi değil de en azından gelen seçenekleri en iyi şekilde değerlendirmek gibi düşünün. Burayı da kaybettik ve bir altın çıkarabildik. En büyük sıkıntı o. Ama en azından 30 gold faizimiz var. Burada da 40 gold faizine çıkmak için hemen o Rammus'u sattım arkadaşlar. Gördünüz. Gelen itemleri de görüyorsunuz. Bir tane Ionic yapabiliyoruz. Ionic çok kilit bence. Sejuani için de çok kilit. Fiddle oynayacaksam şayet Fiddle için de çok kilit olacak. Çünkü yetenek gücü vuruyor. Sejuani'ye de ekstra tanklık sağlayacak. Ve Sejuani çok uzun süre hayatta kalacağı için şimdi o kemerle de bir şey yaparız. Zz'Rot olur mesela. Şu an saldırı hızı da var zaten Sejuani'nin üstünde. O Sejuani itemleri Sejuani'yi çok uzun süre hayatta tutar. Eğer 2 yıldız yapabilirsek. Ve artık 5 altın şampiyonlara gitmeye çalışacağız. Son seçenek yine altın augment geldi. Şimdi aksiyon akımına gidersem sol oynamak mantıklı olacak. Ama sol için çok uygun mu board'um emin değilim. Ama mücevher nilüfer hepsine yarayacak. Birimlerim %20 kritik vuruş ihtimali kazanıyor. Sol'e de yarıyor bu arada. Sol yine oynayabilirim. Ama Sol'e gitmeme gerek yok yani illa. Ama aksiyon akımı alıyorsam Sol'e gitmek daha mantıklı. Mesela aksiyon akımıyla Fiddle çok doğru değil bence atıyorum. Ben de burada aslında Fiddle'a gitmek istiyorum. Çünkü o itemlerin en çok yakışacağı, özellikle frontta oynamayı düşündüğüm için Fiddle olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı level'ı direkt bastık. Yine aynı prensipten dolayı bir an önce daha fazla altın çıkartmam lazım. Ve bir an önce 5 altınlık şampiyonların gelme ihtimalini yükseltmek için de basıyorum tabii bir yandan. Genelde hep ekonomi tutarak gittiğim oyunlar oluyor benim biliyorsunuz. Ama burada tam tersine minimum ekonomi tutup Maksimum 5 altınlık şampiyonlara gitme planım vardı. Onu göstermek istedim zaten. Ama bu rakip de çok güçlüydü. Yine yenildik. Bakalım neler olacak. Çok da altın yine çıkaramadık arkadaşlar. Şimdi Alistar'ımızı bulduk. Alistar kesinlikle kullanabilirim. Late game'de Viego kullanabilirim. Alistar kullanabilirim. İşte boğa kuvveti açan diğer şampiyon Aphelios kullanabilirim. Alistar'ı tutarım. Siper de açacak. Sonuçta Leona bulursam şayet. Ekko da olabilir. O yüzden Alistar kesinlikle bench'te duracak. Zaten burada herhangi bir faizde bir sıkıntı yaratmıyor bize. Burada Mordekaiser'e koştum ben ama rakip aldı. <clears throat> Yani ne alsam ne alsam diye düşünüyordum. En azından gideyim dedim. Saldırı hızı alayım. O Sejuani'nin şeyini beklemeyeyim. Sejuani'nin 2 yıldız olmasını hiç beklemeyeyim. Direkt gittim Z-Zero'da Renekton'a verdim. Orada dev katili de yapabileceğim bu arada. Sejuani'den o itemi düşürürüm bir şekilde. Renekton'u satarım. Diğer Sejuani'ye veririm. Sejuani bulduğumda düşer atıyorum. Şu an öyle bir seçenek yok önümüzde ama Renekton, Sejuani 2 yıldıza gitse öyle bir şey yapabilirim atıyorum arkadaşlar. Burada gelen altınlarla bir Alistar daha aldık. Şimdi ekonomi kaybetmek pahasına şampiyonlarımı güçlendirmem lazım. Burada o dediğim planı yaptım. Seti koydum. Daha güçlü bir şampiyon sonuçta. Ve diğer Sejuani'ye itemleri aktardım. Dolayısıyla saldırı hızı düşecek. O saldırı hızıyla da bir dev katili yapabileceğim atıyorum şu an Vayne'deki. Şimdi ekonomi kaybetmek pahasına Vayne'i 2 yıldız yaptım. Zed'i de 2 yıldız yapabilirsem onu da yapacağım. Çünkü tamam orada bir gold kaybediyorum ama altın çıkarıcıdan maksimum faydayı sağlayamıyorum şu an ve benim board'um düştü gördünüz. Şimdi burada Zed şanslıyız. 2 level'a geldi. Bir tane de Leona bulduk. Leona bulduğumuz gibi Alistar'ı koyduk. Siper'i açtık. 20 büyü direnci verecek. Takıma siperlere 40 verecek. 2 de öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. İtemi de patlattım. Dedim ki o saldırı hızını hiç beklemeyeyim Sejuani'nin 2 yıldız olmasını. Dev katilini direkt yaptım. Zaten dev katilini bir sürü şampiyon tutabilir. Bu ortada iki Sejuani'nin olması yine okeydir. Kötü bir durum değil sonuçta. Çünkü ilk Sejuani ultisini daha erken atacak itemleri olduğu için. İkinci Sejuani'de ultisini atarsa kesin kazanırım diye düşünüyorum şahsen ben. Ama rakip de çok güçlüydü. Çok güçlü bir Zeki vardı daha doğrusu. O Zeki geçemedi bizim board'umuz. Yine kaybettik ama en azından şu anda hala bir all-in seçeneğimiz var. Benim amacım 9'a çıkıp rollemek. 8'de rollemek istemiyorum. %4 ihtimalden bulmak risk yani. Ve burada 26 canımız varken ben o all-in'i yaptım ama hiç param yok. O yüzden herhangi bir şekilde daha Gangplank'i çıkarmak istemiyorum. Bana böyle bir 15-20 altın daha lazım. Ondan sonra Gangplank'i zaten çıkaracağım. Yani Gangplank'i zaten biz tamamen board'da ekonomimize fayda sağlasın diye tutuyoruz şu an için. Ekonomiye ihtiyacım olmadığı yerde daha güçlü bir board kurmak adına Gangplank'i tabii ki de çıkaracağım. 4 Duelist de aynı şekilde. Ben Z2 yıldız oldu okey ama yani bu Zed'le oyun oynamak istemiyorum. Şu an için mükemmel taşıyıcı değil benim için en azından. Ama burada görüyorsunuz 6 altın çıkardı bana yaptığım strateji.
Şimdi Viego'yu bulduk. Viego bol kuvveti açıyor. Hem uzun süre boyunca da tutabilir beni. O yüzden aldık. Burada Fiddle'ı bulduğum gibi Zed'i direkt sattım. Teşekkür ediyorum hizmetlerinden ötürü. Hextech'i çok güzel taşır Fiddle. Titan'ı çok güzel taşır ama Adalet'ini o kadar güzel taşıyamaz. Alistar da buff aldı. 2 yıldıza gitti. Şimdi ben burada Adalet'in elini oyun boyunca Viego'da tutabilirim. O yüzden Viego'ya verdim. Ama burada Vayne'e de vermek mantıklı olabilirdi. Şimdi dönüp bakınca mesela Viego kesin olarak board'da sürekli durur mu bilmiyorum ama Viego'nun board'da durabileceğini düşünüyorum. Hiçbir şey açık değilken bile bol kuvvetli Viego uzun bir süre hem hasar atabiliyor 2 yıldız olduğunda hem de etkili bence. Bir şekilde isyankar da açabilirsek %30 hasar artışı alacak. Fiddle zaten bir yıldız bile olsa şu itemlerle çok etkili görüyorsunuz. Yani Zed olsaydı bence yine daha kötü yenilirdik burayı biz. Yine yenildik. Son şansımız artık. 14 altınımız var. Karosele geldik. 5-4'teyiz. Burada gittim. Dev katilini aldım arkadaşlar. Lazer birliği arması da alınabilirdi. O da mantıklıydı. Ama ben daha güçlü olmak adına bir hareket etmeye çalıştım. Ve burada Mordekaiser'i bulduğum gibi Gangplank'i şutladım. Artık ekonomiye ihtiyacım yok. Yani tabii ki de yine var ama en azından daha güçlü olacak. O dev katilini de gittim şeye verdim. Fiddle'a verdim. Herhangi bir şekilde Vayne'i çıkarsam board'a koyacağım bir şampiyon olmadığı için 2 yıldız Vayne'de dev katilini tutuyorum. Zed'i tekrar aktif etmek istemedim. Lazer birliğim açıkken özellikle. Burada da ortadakini seçmeye çalıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ortadakini de seçmişimdir. Bu kitle kontrol atan var ya, Aphelios'un yeteneği için konuşuyorum. Çünkü benim aslında board'umun temeli şu: kitle kontrol, kitle kontrol, kitle kontrol, kitle kontrol uygulayacak belli şampiyonlar. Janna bulabilirsem aynı şekilde. Onun da çok efektif bir kitle kontrol etkisi var. Ve Fiddle vuracak. Stratejim bunun üstüne kurulu. Gördüğünüz gibi. Şimdi zaten Fiddle'ın itemleri de çok okey. Bakacağız bakalım neler olacak, neler bitecek. Burayı da yine kazanabildik. Sonunda bir kazanma denklemine girdik arkadaşlar. Fiddle'da aldık. Leona bir tane daha var. O Leona'yı da almak istiyorum. Çünkü 5 altınlık şampiyonları 2 yıldıza götürmem lazım. Şimdi Fiddle bulduğum andan itibaren ben Vayne'i sattım. Ve burada Janna buldum. Janna'nın oyun içindeki hava durumu, bu yetenek gücü kazandıran var ya, o her 5 saniyede bir yetenek gücü kazandırıyor. Gösterdim zaten, görüyorsunuz. Şimdi bir level olduğu için %12 saldırı gücü, 12 yetenek gücü kazandıracak. Şimdi diğer Fiddle'ı da buldum ya. Diğer Fiddle'da da gittim dev katilini verdim. O Vayne'i zaten satma sebebim buydu arkadaşlar. Şimdi Leona'ya da bir tane eksiğimiz var. Leona'yı da 2 yıldız yaparsak sonuçta güçlü olacak. Lazer birliğimiz açık. Lazer birliği biraz Zed'i niye tutmadın abi? Zed'le lazer birliği aç diyen arkadaşlar olacaktır kesin. Zaten ekonomisi hiç yokken gidip Zed gibi 4 paralık bir şampiyon tutmanın bana bir mantığı gelmedi açıkçası. Yani mantıklı gelmedi bana. O yüzden Yani zaten lazer birliğini açsam da olur, açmasam da olur. Benim genel stratejim kitle kontrol ve Fiddle'ın late game'de büyük hasarlar atması üstüne kurulu. Board'um şu an. Görüyorsunuz iki Fiddle'da 2.5K'ların üstünde vurmuşlar ortalamada. Yani çok okey ilerliyor bizim için. Şimdi burada ben aslında Titan'ın düşeceğini düşünmeden direkt hızlı bir şekilde Fiddle'ı 2'ye götürdüm arkadaşlar. Aslında dev katil dev katil değil de o dev katilinin birinin düşmesini isterdim. Olsun. Gittik onu da Leona'ya verdik. Leona'mız da 2 yıldız oldu. Çift Janna ile oynuyoruz. Tüm şampiyonlarım yetenek gücü veya saldırı gücü buff'ından faydalanıyor. İtemi de patlattık. Ben burada Hextech aldım. Yani onu da gittim Mordekaiser'e verdim. Mordekaiser'i de 2 yıldız yapabilirsem çok güçlü olacak sonuçta. Ama Leona'ya da verilebilirdi. Belki ben orada yanlış yapmış olabilirim. Sonuçta 2 yıldız olan şampiyonum burada Leona. Olsun. Daha demin de zaten 8 şampiyonla çıktık. O kadar paramız yok ki. <laughs> Ve burada maskotu açtığı için Nunu'yu bulduk. Nunu da sonuçta 5 altınlık. Tekrardan 9 şampiyona çıktık. Zaten o kadar güçlüyüm ki daha demin kaybetmedim. Çift dev, katille Fiddle, Hextech'le gerçekten çıktığı anda yok ediyor gibi bir şey. Yani şu rakibe karşı falan inanılmaz hasarlar çıkarır Fiddle. Şimdi bakın mesela. Yani o Zeki başka türlü düşüremezdik biz burada. Ama Fiddle tek ultiyle düşürebildi. Yani aslında artık çok güçlüyüz. Ve karma bir build'e gittim. Her şampiyon 2.5-3K'ya yakın vurursa zaten kazanırım. Bu her şampiyondan kastım şu. Leona 5 altınlık. Mordekaiser. Janna o kadar vurmasa da olur. İtemsiz oynuyorum. Janna'nın benim için ultisi ve verdiği buff etkili. Fiddle kesinlikle. Sejuani'nin sersemletme etkisi çok değerli. Sejuani'nin iyonik kıvılcımı var. Kefareti var. Hayatta kalan şampiyonlara inanılmaz bir şekilde etkileri var. Böyle bir seçeneğe gideyim dedim. Burada da isyankar arması vardı. Rakibim de Janna'lı boardların en büyük counter'ı Sükunet'tir. Tabii ki de gitti onu aldı. Çok mantıklı oynadı aslında rakip. Ama bizim boardumuz çok kuvvetliydi. Şimdi burada Ekko var. İki Janna ile oynuyoruz ya. Görüyorsunuz rakibin 3 altınlık şampiyonları, 3 yıldızlı şampiyonlarına bakın. Sükunet de çok güzel bir şekilde patlattı. Ondan zaten kaçamayacaktık. Dolayısıyla hiç debelenmedim yani kaçayım diye. Zaten ön frontta oynuyorum şampiyonlarımın hepsini. Ana taşıyıcım Fiddle. Onun dışındaki şampiyonlarda 3-5-3-5 vuracak. Sonuçta bu Leona 25 yüke çıkasıya kadar hayatta kalıyor. Görüyorsunuz. 3800'e yakın vurmuş. Şimdi Janna da 2 level'a gitti. Tek sıkıntımız artık bizim burada Mordekaiser'in 2 yıldız olması. Yani isyankarı da açtık bu arada. Onu da armayı aldığımız için hem Viego'yu tutuyoruz. Şimdi Janna'mız da 2 yıldız. İsyankarı da Mordekaiser'e verdim. İtemli olduğu için arkadaşlar.
Ama dediğim gibi şu an mesela 2 yıldız olmayacağını düşünsem kesinlikle Leona'ya vermek lazım. O Hextech silah kılıcı atıyorum. Ama zaten Leona bir şekilde ayakta kalabiliyor. Burada o aslında o kadar güçlüyüz ki Fiddle daha hayata geçmeden zaten isyankar armalı Leona ve diğer şampiyonlarım işte 2 yıldız Janna'nın ve Sejuani'nin efektifiyle biz burayı kazandık gördüğünüz gibi. Böyle 6-6'da bir tane güzel bir oyun oldu. Güzel bir late game comp olduğu için paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.